Kuantum Yayınları TYT 3 Matematik 39. soru. Şekil 1'de ABCD dörtgeni biçimindeki kağıt AD ile BC çakışacak şekilde katlanıyor. Yani şu uzunluklar birbirine eşit olmak zorunda. Şekil 2'deki gibi alanları sırasıyla 16. Alan 16 ise bir kenar uzunluğu 4 olan bir kareden bahsediyoruz. 36 birim kare, yani şurası 6, 6 olacak. Alanı 25 ise şuralarda 5'er santim uzunluğunda olacak. Şuraya ne kalacaktır? 1. Şuraya ne kalacak? 2. Kalan parça açıldığında şunlar 3, 2, 1 olmadığı için tam simetrik bir şekilde şeklin aynısı gelecektir. Yani şöyle bir şey. Biz şuranın çevre uzunluğunu bulursak şurayı zaten bulabiliriz. Tamamı 10'du. 5'i buradaysa buraya 5 kaldı. Aynı şekilde burası da 5. Burası da 5. Burası 1. Burası 2. Burası da 4. Hepsini topladığımızda 4, 2 daha 6, 1 daha 7, 5 daha 12, 17. Bu taraf 17 ise diğer tarafta 17 olduğu için 17 artı 17'den tüm şeklin çevresi 34 gelecektir. Yani doğru cevap D şıkkıdır.